Değerli Fenerbahçe TV izleyenleri, sevgili dostlar, Analiz Fenerbahçe programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe hafta sonu İstanbulspor'u 5-2'lik skorla, net bir skorla geçti. Biz de bu programda öncelikle İstanbulspor karşısında Fenerbahçe nasıl oynadı, hangi isimler ön plana çıktı, hangi isimler beklenenin üstünde performans gösterirken özellikle Jesus'un rotasyona gittiği kadroda hangi isimler ilk 11'e göz kırptı, bunları değerlendireceğiz. Bununla beraber Perşembe günü Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde grup liderliği için sahneye çıkacak. Dinamo Kiev karşısında Fenerbahçe'yi neler bekliyor? Hangi oyuncuları Dinamo Kiev karşısında 11'de görebiliriz? Dinamo Kiev'e karşı grup liderliğini almak için hem galibiyet ve belki de averaj gerekecek. Bunun için hangi noktalar önemli? Bunun gibi detayları sizlerle paylaşacağız. Sizler hazırsanız bizler de hazırız. Hepiniz içeriğimize hoş geldiniz efendim. İçeriğimizi öncelikle İstanbulspor maçını anlatarak başlamamız lazım. Fenerbahçe çok üst düzey viteste oynamadan rölantide de seyrettiği bir maçta 5 gollü bir net galibiyet aldı. Aslında Fenerbahçe'de daha farklı bir galibiyet de gelebilirdi. Özellikle ilk yarı istatistiklerine bakıyoruz. Fenerbahçe rakibe hiç isabetli şut imkanı vermemişti. 0.04 İstanbulspor gol beklentisi yaratırken Fenerbahçe %69 topa hakim olmuş. Fenerbahçe her ne kadar 2-0 girse de devreye daha farklı skorla girebilecek haldeydi. Özellikle ikinci yarının başındaki konsantrasyon eksikliği sebebiyle Fenerbahçe goller yese de sonradan oyuna giren oyuncularla beraber, Jorge Jesus'un oyuncu değişiklikleriyle beraber skorun gitgide arttığı bir maç izledik aslında. Tabii ki Pedro'nun yerine Valencia değişikliği nokta atışıydı. Sevgili Batshuayi ve Valencia ikilisinin birbirine izzeti ikramlarını gördük. Bir gol bir asist, bir gol bir asist şeklinde. Özellikle Batshuayi'nin 2 goldeyken hat-trick yapmak varken Valencia'nın önüne yuvarladığı top aslında ikilinin nasıl iyi anlaştığını da bizlere gösteriyor. Valencia zaten Süper Lig'in gol kralı şu an. Yine sonradan oyuna girdi, golünü attı, asistini yaptı. Diğer tarafta Batshuayi'nin de son dönemdeki en formda sezonlarından birini geçirdiğini görüyoruz. Yani Marsilya sezonu, Chelsea sezonu, Chelsea'den sonra kiralık gittiği sezonlar sonrası bence bonservisiyle bir takıma gitmeye çok ihtiyacı vardı Batshuayi'nin aidiyet hissetmesi adına ve Fenerbahçe formasıyla beraber Batshuayi'de o aidiyeti seziyoruz. O da bu sezon bence Valencia her ne kadar gol krallığının favorilerinden biri olsa da Batshuayi de skor yükünü çekmeye başladı ve bulduğunu atan bir forvette evrildi Batshuayi. Bu sezon zaten inanılmaz bir gol yüzdesiyle oynuyor. İstanbulspor'a karşı da rakip kaleye 5 şut gönderirken 4'ünde isabet buldu ve 3 gol attı Batshuayi. Yani kaleyi buldu mu Batshuayi golü bulmayı bir şekilde beceriyor. Diğer taraftan Crespo'nun oyuna sonradan girdiği dakikalarda net bir sahaya üstünlük koyduğundan bahsedebiliriz. Tabii ki bunda Gustavo Henrique'nin sakatlığı sebebiyle üçlü savunmanın dörtlü savunmaya geçtiği formasyonda Fenerbahçe savunmasını teklediği anlar da oldu. Crespo değişikliğinden sonra Arao, Serdar ve Szalai ikilisinin arasına girerken tekrardan üçlü savunma oluştururken Arroyo'nun önünde Crespo'nun tekrardan Fenerbahçe'nin aslında 3-4-3 dizilişine geçiş yapmasında önemli figürlerden biri oldu. İsmail Yüksek de son dakikalarda sakatlık dönüşü forma buldu. Bu da çok değerli. Fenerbahçe 3-2'ye geldikten sonra yaptığı değişikliklerle beraber tekrardan oyuna üstünlüğünü koyup rölantide bir maçta 5 gol atarak belki de tarihinin en gollü sezonu olan 88-89 sezonunda net bir selam çakarak yine 5 gollü bir galibiyetle maçı tamamladı. Fenerbahçe tabii maçı önde oynayınca pas istatistiği de çoğaldı. Kilit pas sayısı da çoğaldı. Fenerbahçe 14 denemesinde 6 kilit pas isabeti bulurken rakip İstanbulspor 6 denemesinde sadece tüm maç boyunca 1 kilit pas isabetinde bulunabildi. Diğer taraftan Fenerbahçe'nin %87 toplu oynadığını görüyoruz. İstanbulspor'da orta sahada Fener'in baskısıyla beraber özellikle 3. alanda rakibi rahatsız etmesiyle beraber bu yüzdenin %80'e düştüğünü görüyoruz. Burada aslında önemli bir istatistik kalemi de ortalar. Özellikle ceza sahasına ortalar. Alioski sık sık ceza sahasına orta denedi. Fenerbahçe'de bu istatistiğin ön plana çıkmasında Alioski ve Ferdi'nin ciddi katkıları var. Fenerbahçe ceza sahasına denediği 29 ortanın 13'ünde isabet bulurken İstanbulspor özellikle ilk yarıda zaten çıkmakta sıkıntı yaşadı. İkinci yarıda Fenerbahçe'den arta kalan pozisyonlarda 14 orta denemesinin 4'ünde başarı sağladığını görüyoruz. Üçüncü bölgede paslarda İstanbulspor aslında çok pas yapamadı. %59 isabetli pasta kaldı. Diğer tarafta Fenerbahçe teknik ayakları da oyuna soktuktan sonra 3. bölgede daha rahat pas yapan hale geldi. %74 ile maçı bitirdiler. Ama baktığımızda hem Emre Mor hem İrfan Can gibi teknik iki ayağın olması Fenerbahçe'yi özellikle kanat organizasyonlarında ciddi rahatlattığı bir maç bizlere izletti. Fenerbahçe'de bu maç sonunda izninizle bir oyuncunun istatistiğine değinmek istiyorum. Her ne kadar Batshuayi attığı 3 golle maça damga vursa da bence İrfan Can Fenerbahçe'deki prime, yani en zirve dönemlerinden birini yaşıyor. Bu tabii ki İrfan Can'ın bir gol bir asistle maçı bitirmesinden ziyade saha içi etkisinden de kaynaklanıyor. İrfan Can gibi teknik bir ayağı mücadelenin içine sokabildiğinizde aslında oyuncuya değer katıyorsunuz. Oyuncunun bence seviyesini birkaç gömlek birden çoğaltıyorsunuz. İstanbulspor karşısında İrfan Can Kahveci Fenerbahçe'nin yüzdesel anlamda en çok ikili mücadele kazanan oyuncusuydu. Girdiği 13 ikili mücadelenin 11'ini kazandı İrfan Can ve attığı gol, yaptığı asistin yanında sahada da ayakta durma konusunda her hücum oyuncusuna ders verecek bir istatistiğe sahip oldu. Diğer taraftan Fenerbahçe'nin isabetli pas istatistiğine bakıyorsunuz. Normalde bu gibi verilerde defans oyuncuları yüksek çıkar doğal olarak. Hatta Zajc %91, Willian Arao %91 isabetli pasla maçı tamamladılar. Ama hücum oyuncularında isabetli pas yüzdesi ne kadar artarsa aslında verimlilik de özellikle 3. bölgedeki aktivitede bununla orantılı şekilde artar. İrfan Can 59 pas denemesinin tüm maç boyunca 53'ünde isabet bularak, %90 isabet bularak sadece ikili mücadelede değil pas anlamında da Fenerbahçe'nin orkestra şefi rolünün bu maç özelinde onda olduğunu bizlere gösterdi. Bu sonuçta Fenerbahçe ligde üst üste 4, son 7 maçta 6. galibiyetini aldı ligde ve şimdi Perşembe günü grubun ilk maçında Fenerbahçe'nin kendi sahasında 2-1 ile geçtiği, Batshuayi'nin son dakikalardaki gelen golü aklınızdadır muhakkak. 2-1'lik sonuçla geçtiği Dinamo Kiev maçının rövanşı oynanacak. Dinamo Kiev'in grupta iddiası kalmadı. Tamamen Fenerbahçe'nin aslında Dinamo Kiev karşısında farklı skorla galip gelip grup liderliğini oynayacağı bir mücadele bizleri bekliyor. Peki Dinamo Kiev nasıl bir 11 ile çıkacak? Fenerbahçe'nin hangi oyunculara dikkat etmesi gerekiyor? Bununla isterseniz devam edelim içeriğimize. Ve gelelim Dinamo Kiev maçına. Dinamo Kiev gruptaki tek puanını geçtiğimiz hafta AEK Larnaka önünde aldı. AEK Larnaka aslında maçta 3-1'lik galibiyetle oyunu sürdürürken önce 3-2 oldu. Sonra da 90 artı dakikalarda Garmaş'ın golüyle, eski Rizesporlu Garmaş'ın golüyle 3-3 beraberliği sağladılar ve grupta tek puanını aldılar. Ama tabii ki bu grup sonunculuğunun önüne geçemedi ve Fenerbahçe'ye karşı oynayacakları maç aslında bir formalite maçı olacak. Bu maç öncesinde ligde oynadıkları son maçta kendi sahalarında Kryvbas takımını 3-1 ile geçtiler. Bu maçta Vanat ve Buyalski'nin 2 golüyle Dinamo Kiev 3 gollü galibiyeti getirdi. Burada aslında Fenerbahçe'ye karşı oynayacakları 11'e çok benzer bir 11 ile çıkmadılar. Özellikle Ukrayna tarafından basından gelen haberlerde kaleci sıkıntısı yaşadığını biliyorduk Dinamo Kiev'in. Buşa'nın Fenerbahçe'ye karşı oynayabileceği dedikoduları var. Mevcut kalecileri 3. kalecileri Dinamo Kiev'in ama Buşa'nın Fenerbahçe maçında iyileşip yeniden kalesini alabileceğine dair dedikoduların olduğunu da söyleyelim. Eğer Buşan kalede yer almazsa Neşeret yine kaleyi koruyacaktır Dinamo Kiev'de. Yine 4-4-1-1 dizilişiyle muhtemelen Fenerbahçe'ye karşı Polonya'da sahaya çıkacak Dinamo Kiev. Bu taktikte Zabarny ve Sirota yine orta ikiliyi paylaşacaklardır. Onların önünde Şapale ve Sidorchuk oynayacaktır. Sigankov takımın yıldızı sağ kanatta. Sol kanatta ise 7 numaralı formasıyla Zorya'dan transfer ettikleri Kabalev oynayacaktır. 10 numara ikinci forvet, sahte forvet gibi Buyalski oynarken onun önünde de Vanat bu hafta da golünü attı. Bence sahada yer alacaktır. Jorge Jesus'un takımında ise daha ofansif bir takım beklentimiz var. Çünkü Fenerbahçe'ye maçı kazanmak yetmeyebilir. Maçı farklı da kazanması lazım. Artı bir avarajla şu an her ne kadar Rennes'in önünde olsa da Rennes takımı AEK Larnaca ile karşılaşacak ve 2-3 gol attığı senaryoda Fenerbahçe'nin muhakkak gol ve goller bulması gereken bir galibiyet bizleri bekliyor. Kiev'in Larnaca maçına baktığımızda Larnaca'ya 11 şut imkanı verdiğini görüyoruz Kiev'in ve gruptan çıkma şansı azaldıkça Kiev'li oyuncuların da motivasyonunun konsantrasyon anlamında düştüğünü görüyoruz. Fenerbahçe de özellikle her zaman yaptığı alameti farikası olan 3. bölgede ön alan presiyle başladığında Hem gerek stoperlerin hem de topla çıkmaya çalışan Kiev savunma oyuncularına karşı top kayıplarıyla Fenerbahçe'nin pozisyon bulabileceğini düşünüyorum. Bununla beraber Dinamo Kiev topu Fenerbahçe'ye verip Sigankov'la Kabalev'le savunma arkasına sarkmayı deneyecek ve offside taktiğini bozmayı deneyecektir. Burada Buyalski kadar 20 yaşındaki genç forvetleri Vanat'ın da neler yapabileceği çok önemli. Fenerbahçe maçı kazanmak isterken, skoru arttırmak isterken bu Lucescu'nun savunma arkası taktiklerine karşı ekstra önlem muhakkak alacaktır. Muhtemelen Valencia Batshuayi başlayacaktır maça ve ön alanda zaten Fenerbahçe'nin maça hükmedeceği bir maç beklentimiz var. Diğer yandan Lucescu yönetimindeki Dinamo Kiev'in de rüştünü ispat etmek için kapanacağını Lucescu'nun açıklamalarından görebiliyoruz. Her ne kadar özellikle yaşadıkları kaleci sorunundan sonra Buşa'nın kaleye geçme ihtimaline karşı bile oyuncular saha içinde ellerinden geleni yapsalar da Dinamo Kiev'in mevcut kadrosunun bu gruba bir tık aşağıda geldiğini, bir gömlek fazla geldiğini bu grubun Dinamo Kiev kadrosuna söyleyebiliriz. Fenerbahçe için hedef galibiyet olacak. Mümkünse farklı galibiyet olacak ve inşallah sizlere önümüzdeki hafta bir tur anlatıyor, lider çıktığımız bir grubun hikayesini anlatıyor olurum dedikten sonra ben müsaadenizi isteyeyim şimdi. Bizleri evlerinize konuk ettiğiniz için sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunarız. Gelecek Analiz Fenerbahçe programında görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.